Merhaba sevgili Kova burçları, yükselen ve ay burcu Kova olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yine evrenden acil duyman gereken mesajlar ne, ön plana çıkan mesajlar ne? Hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar. Değnek üçlüsü kartı, kılıç şövalyesi. Beklediği bir haber geliyor sanki sana sevgili Kova burçları. Hızla geliyor. Gözün kulağın e, yollarda kalmış olabilir ama geliyor gibi gözüküyor. Kılıç ikilisi ve kılıç beşlisi. Bu bence açıkçası yaklaşan bir fırtına ile ilgili sanki bir beklentin. Böyle bir enerji arkadaşlar. Yani şöyle düşün, iş yerinde gergin bir ortam var. Bir gün bir yerden bunu bir hani zortlayacağını biliyorsun. Sanki o geliyor sana. Ama sen de hazırlıksın, hazırlıklısın bu arada. Böyle bir şey var. Sanki bu ne biliyor musun? Zamanında görmezden geldiğin ama artık kaçınılması zor olan ve beklediğin o mücadelenin sana gelmesi gibi. Anlatabildim mi? Yani mesela biriyle tartışmak için, tartışmamak adına tabiri caizse kaçıyorsun. Hep böyle erteliyorsun, bir şey yapıyorsun. Ee, hani aman şimdi huzurum kaçmasın vesaire. Ama aslında bekliyorsun içten içe. Yani bir gün bir yerden bu dediğim gibi şey olacak, fırlayacak. İşte bu önümüzdeki günlerde gelebilir gibi arkadaşlar. Biriyle ya da birileriyle böyle bir hararetli bir tartışmam var gibi gözüküyor. Ama fiziksel durumlardan kendimizi uzak tutalım arkadaşlar. Ama böyle bir, bir çata çat bir mücadele. Ben de seni <laughs> bekliyordum zaten. Hani anlatabildim mi? Artık kaçınılmaz bir şekilde ya da oturup bazı şeylerin konuşulması gerektiği bir enerji gibi sanki. Hatta şöyle düşün, partnerinle küssün, sana hata yaptı. Tamam, özür dilemesini bekliyorsun. Ee, ama senin de şu an için yüzleşecek şeyin yok. Ama geliyor o kişi ve tamam oturup konuşuyorsunuz. Hani buna benzer bir enerji sanki ya da sevgili Kova burçları. Hemen gelelim arkadaşlar. Şuradan beş kartımızı alalım. Kova burçları için. Tamamdır. Şöyle.
Büyük Arkana İmparator, Değnek Kralı, Büyük Arkana Mahkeme. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, senin hayatında çok fazlasıyla istediğin, arzu ettiğin bir şey önümüzdeki günlerde sanki, e, nasıl söyleyeyim ben size bunu, nasıl çevireyim? Solid diyecektim. Yani böyle bir e, somut anlamda, böyle bir yapı anlamında katı bir şekilde hayatında form kazanacak, şekillenecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Özellikle bu senin bir şeyle ilgili beklediğin bir şans, ikinci şansla ilgili olabilmekle birlikte e, çok istediğin bir şey gibi gözüküyor. Tutkularını, arzularını e, barındıran bir şey, hedeflerini e, hırsla istediğin bir şey gibi gözüküyor. Bu otoriteyi ilgilendiren konularla ilgili olabilir. Bir yerde ne bileyim otoritenin sarsıldığını düşünüyorsundur. Kimse beni dinlemiyor diyorsundur. Otoriten yerleşebilir. Bir yerde diyorsundur ki ben burada artık çırak olarak istemiyorum arkadaş, bana bir beni terfi ettirin, iş verin somut anlamda diyorsundur. Bu olabilir. Anlatabildim mi? Burada böyle bir azimle, kararlılıkla, ateşli bir şekilde istediğin bir şey somut anlamda ve açıkçası güzel, lehine olacak gelişmelerle birlikte sanki karşına çıkıyor gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Kiminiz özellikle otorite konumundaki kişi, kişiler, devlet, e, hukuk, bürokrasi, hani bilir kişiler, üst karar vericiler, bunlarla ilgili onlardan bir şey bekliyorsan da yine onların cevabını alabilirsin önümüzdeki günlerde sevgili kovalar. Ve ben bu duyacağın cevaplarında çok çok güzel, seni tatmin edici bir şekilde dediğim gibi o ulaşmak istediğin o enerjiyle ilgili artık onun somut bir şey kazandığı, form kazandığı bir enerjiye doğru sanki gidiyorsun arkadaşlar. Hemen şu mahkemeye bir kart alacağım. Kova burçları için. Bakar mısınız? Tılsım altılısı. O beklediğin, yani şöyle düşün. Sen gökyüzüne bakarak tabiri caizse e, yaratıcıya yalvarıyorsun. O da sana al diyor. Böyle bir enerji arkadaşlar. O beklediğin, umduğun, istediğin otoriteyle ilgili dediğim gibi ya da onlara karşı e, istediğin şeyi elde edeceksin. İkinci sıraya bakalım.
Şimdi burada arkadaşlar bak bir şeylerden kendini önümüzdeki günlerde, şimdi işin içine duyguların girdiği zaman çok toleranslı belki de yaklaştığın, vazgeçemediğin ya da kopamadığın bir şey olabilir bu. Fakat önümüzdeki günlerde kendini korumak adına tabiri caizse tırnak içerisinde hayalcilikten ya da fazla romantizmden uzaklaşıp gerçekçiliğe doğru adım atman gerektiğini düşüneceksin arkadaşlar. Tamam mı? Yani fazla romantizme gerek yok. Gerçekçi olmak gerekirse bu şeyden uzaklaşmalıyım. Bu şeye şöyle bir tavır koymalıyım dediğim bir şey sanki. Kafan karışık, duygular işin içine girince kafan karışıyor ama mantığın diyor ki evet bu şeyden kendini uzaklaştırıp koruman gerekiyor diyor. İşte önümüzdeki günlerde bu uzaklaştırıp kendini tırnak içerisinde mağarana kapatma, koruma e, kararı verebilirsin. Biri, birileri bir şeylere karşı sevgili arkadaşlar. Bunu kendine korumak adına bir kalkan sanki etrafında kuruyorsun ya e, uzaklaşıyorsun. O ne bileyim o şeyin olduğu yerden uzaklaşıyorsun ya da böyle bir enerji gibi arkadaşlar. Özellikle hep bu örneği de veririm. Üşütmüşsündür. Şimdi evde yatıp dinlenmeyince geçmeyecektir o. O, o haftada arkadaşlarına gezmeyi ver. Ne kadar istesen de. Çünkü bu mantıklı olan bu. Ne yapıyorsun? Eve kapatıyorsun kendini. İki çorba kaynatıyorsun. Bir ıhlamur içiyorsun. Kendini korumaya alıyorsun mağaranda ve iyileşiyorsun. Bak bu manevi de olabilir. Madden de olabilir arkadaşlar. Yani somut enerjilerle ilgili olabilir. Bu şeye karar verip kendini bir koruma sürecine alacağın ve bunun sana iyi geleceği bir dönem olacak gibi arkadaşlar. Şu kılıç altılısına bir kart alalım. Bu arada altı sayısı önemli. Tılsım onlusu bak. Bu senin böyle bir huzur, mutluluk, işte sağlıksa sağlığını toparladığın, bir bütün olduğun, somut anlamda da güzel, kendini güvende hissettiğin, açıklarını kapattığın her anlamda bir süreç, bir tamamlanmışlık, bir huzur, bir sükunet süreci sana getirecek gibi gözüküyor sevgili kova burçları. Üçüncü sıraya bakalım. Kılıç sekizlisi, Büyük arkana, kader çarkı, tılsım yedilisi. Bu ne biliyor musun? Yedi sayısı da önemli bu arada. Senin ruhunu acıtan bir şey, tamam mı? Sıkıştıran, bir çaresizlik duygusu. Zaman zaman insan belki de sebebi olmasa bile durup dururken böyle biraz, halbuki aslında o birikimdir, durup dururken değildir de e, depresyona girebilir, kendini böyle küçük hissedebilir, çaresiz hissedebilir. Öyle enerjiler olur ya arkadaşlar ki gerçekten de seni burada sıkıştıran bir takım şeyler olabilir gibi gözüküyor. Yani sanki burada bir çaresizlik duygun var bir şeyle ilgili ve olumlu anlamda e, Bunun değişmesini bekliyorsun hayattan. Anlatabildim mi? Bununla ilgili güzel gelişmeler olmasını sanki bekliyorsun ve önümüzdeki günlerde bu çok istediğin e, durum açıkçası gerçekleşebilir gibi gözüküyor. Tutkularına giden yolda önüne çıkan engellerle ilgili şanslı bir sürece girebilirsin. Ruhuna iyi gelecek şeylerle ilgili böyle bir korkulu, ürkek hissettiğin şeylerle ilgili bambaşka bir ruh haline bürünebilirsin. Ve bu bambaşka ruh haline bürünmende açıkçası şans ve kader de seni etkileyebilir. Şöyle düşün, bu işten bir şey olmaz dersin. Aa, öyle bir gelişme olur ki hiç beklemediğin anda, çünkü kader çarkımız var. Tam o ruhunun çok istediği ya da o ken, e, durumla ilgili bir fırsat karşına çıkar. Böyle bir enerji sanki arkadaşlar ve sen e, çaresiz olmadığını görürsün gibi. Ya da bir şeyle ilgili kendini küçük hissetmek, korumasız hissetmek. Dedim ya, bir depresyonda hissetmek. Seni burada hayatta mutlu edecek bir şeyler karşına çıkabilir. Bir takım gelişmeler olur. Öyle bir gelişme olur ki, aa, iki gündür işte o sıkıntı yaptığım konuyu düşünmediğimi fark ettim. Hani dediğin çok çok güzel, çok tarihli gelişmeler olacak gibi arkadaşlar. Şu e, kılıç sekizlisine bir kart alacağım. Büyük arkana budala. Hiç beklemediğin anda sıfır ve on sayılarımız önemli arkadaşlar. sıfır nasıl önemli diyeceksiniz. sıfır burada yani başlangıçların önemli olması açısından hayatınızda söylüyorum. Çok önemli, çok talihli, şansın, kaderin seni desteklediği, sıkışmış enerjilerden çıkacağın ve tutkularınla, arzularınla, heyecanlarınla yaşayacağın, e, isteklerini de elde edeceğin ya da heyecanların peşinden en azından koşabilme cesareti gösterip yine sonucunda çok güzel şeyler elde edeceğin çok çok güzel başlangıçlar, yepyeni deneyimler, yepyeni gelişmeler olacak gibi gözüküyor. Sıkışmışlık enerjileri bitecek gibi gözüküyor sevgili kova burçları. Bak burada seni zorlayan bir konu var. Fakat bu konuyla ilgili ne yapman gerektiğini bilmiyorsun. Fakat bunu bulacaksın sanki sevgili kova burçları. Böyle bir enerji var burada. Bir yol ayrımındasın. Bu yol ayrımı zorlayıcı enerjiler ama öncelikle söyleyeyim. Sen bu çözümü bulacaksın bak. Meşale var elinde, görüyor musun? Ve duygusal olarak tatmin olacağın bir sürece doğru ulaşacaksın. Bir tık daha, bir tık daha dayan sevgili kovalar. Hemen şu kupa kralına bir kart alalım.
Büyük arkana aşıklar. Bu partner, partner adayınla ilgili zorlu bir süreçle ilgili olabilir. Çok sevdiğin, değer verdiğin bir kişiyle aranızdaki bir ilişkiyle ilgili olabilir. Her halükarda senin için çok önemli olan ama birazcık zorlu ki gayretini senden isteyecek olan, dayanıklılık talep eden bir enerjiyle ilgili doğru yolu, çözümü ve anahtarı bulup bu konuyu halledeceksin sevgili kovalar. Partnerine küs müsün? Ne yapabiliriz? Buna çözüm bulmak gibi. Tamam mı? Böyle bir enerji sanki arkadaşlar. Ya da çok sevdiğin biriyle, değer verdiğin biriyle bir şey var. Ee, seni zorluyor o durum, aranızdaki o dinamik. Onunla ilgili o çözüm bulacaksın sanki. Böyle bir süreç var. Ve ben burada özellikle bu sevdiğin şeyle ilgili onu yaşayabilme, o şeye ya da kişiye kavuşabilme, bunun gerçekleşeceğini düşünüyorum. Çünkü Kupa Kralı var altında arkadaşlar. Böyle bir süreç sanki. Yani diyorum ya, o sevdiğin biriyle zorlu bir süreçten geçiyorsan dayanıklılıkla birlikte biraz daha dayan. Bunu bir şekilde hallolacak diyor kartlar sana arkadaşlar. İnşa etmek var. Bakalım. Büyük arkana asılan adam. Büyük arkana savaş arabası. Kılıç dokuzlusu. Bak burada ne var biliyor musun? Önümüzdeki günlerde şimdi tek bir noktadan bakıp arkadaşlar o tek noktadan bakmak seni bir konuyla ilgili e, çaresizliğe belki de ulaştırıyor. Tamam mı? Geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu, endişeler, korkular vesaire. Fakat önümüzdeki günlerde bakış açını değiştireceksin. Bu bakış açını değiştirmen de açıkçası dışarıdan birinin de katkısı olabilir. Yani e, ya neden böyle yapmıyorsun ki Kova burcu? Ben böyle yaptım oldu mesela. Anlatabildim mi? Ve bu enerjinin sana verilmesi seni şuradan kılıç dokuzu çökmüş enerjisinden ayağa kaldırıp atın üstüne çıkaracak sevgili kovalar. Ve sen, sen son sürat bir şeyleri inşa etmek üzere, hedefe ulaşmak üzere yola çıkacaksın. Hayatına bir şeyler inşa ediyorsun sen. Bir şeyle ilgili o adımı atıyorsun. İlk kazmayı vuruyorsun. Korkusuz bir şekilde ilerliyorsun. Bak inşa etmek. Böyle bir enerji. Hemen şu savaş arabasına bir kart alalım. Kılıç Kralı. Ve aslında hep gerçekleştirmek istediğin ama korktuğun, e, halletmek istediğin hayatınla ilgili plan ve programlarına dışarıdan gelecek bir, dediğim gibi o işte piyon. Şunu da şuraya oynat istersen. Tamam buraya kadar güzel yapmışsın ama şunu da şöyle dene istersen fikri, desteği Senin artık o planları harekete geçirebilmen konusunda tabiri caizse seni fişekleyecek sevgili kovalar. Böyle bir enerji. Ya da bu dışarıdan gelmek zorunda değil. Şimdi bak, satranç masasının üstünde bir kral var burada. Piyonu şuraya değil de buraya oynatsam aslında buradan ben bence çıkış yolu bulabilirim dediğin farklı bir bakış açısı da artık o oyunu kazanmana ve o şeyi inşa etmene katkı sağlayacak gibi arkadaşlar. Ve şu kılıç dokuzlusu geride kalıyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.